Bugün gerek ticari, gerek sosyal ve kültürel değerleri açısından adeta sembol makamı olan, sembol şehri olan Hatay'ımızdayız, Antakya'mızdayız. Tüm Hatay'ı, Antakya'yı ayağa kaldırıyoruz. İlerimizde bağımsızlığımızın sembolü, Hatay'ımızın, ülkemizin gururu meclis binamız var. O binamızı da inşallah hızlı bir şekilde inşa faaliyetlerini yürütüyoruz. Tabii Atatürk Caddesi'nde bunu yaparken bir yandan da tarihi Hatay dediğimiz alanda çalışmalarımızı yine süratli bir şekilde sürdürüyoruz. Burada bulunan tarihi binalarımıza sahip çıkıyor. Habibi Neccar Camimizi o eşsiz tarihi dokusuna uygun bir şekilde, saygılı bir şekilde yeniden inşa ediyoruz. Tabii Asi Nehri çevresini biz tüm doğal güzellikleriyle koruyacağız ve gelecek nesillere aktaracağız dedik. Burada yerleşilebilecek tüm alanlarda inşa faaliyetlerini yapacağız. Ancak zeminle ilgili problem yaşadığımız alanlarda da vatandaşımızı mağdur etmeden bu süreci götüreceğimizi tüm Türkiye'ye, tüm Hatay'a ilan etmiştik.
Tüm Hatay'a ilan
İnşallah yıl sonu geldiğinde burada büyük bir coşku içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle büyük bir coşkuyla dört yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarını hak sahibi kardeşlerimize teslim edeceğiz. Burada konutlarımızı değil, bir yaşam alanını inşa etmeye gayret gösteriyoruz. Bir taraftan da bu üst yapı işlerinin dışında altyapı faaliyetleri yürütülüyor. Burada kanalizasyonuyla, içme suyuyla, atık su tesisleriyle birlikte dev atık su tünelini inşa ediyoruz. Bu da Türkiye'de bir ilk. Bu tünel ve Büyükçat'ta inşa ettiğimiz ileri biyolojik arıtma tesisiyle birlikte Antakya ve Defne'nin bütün atık su arıtmasını çevreye zarar vermeden, Asi Nehrimize zarar vermeden böylelikle arıtmış olacağız. Biz altı Şubat'ta Hatay'a bir söz verdik. Tüm Türkiye'ye bir söz verdik. Buradaki tarihi dokuyu koruyacağız dedik. Buradaki doğal güzellikleri koruyacağız dedik. Bu güzelliklere yeni güzellikleri ekleyeceğiz dedik ve bu kapsamda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Değerli arkadaşlar, tüm bu çalışmalarla asrın felaketinde en ağır yarayı alan Hatay'ımız bugün adeta ayağa kalkışın, yeniden doğuşun, birliğin ve dirilişin simge şehri haline geldi.
Tabii bu kolay olmadı. Hatay'a her geldiğimizde burada valimizle, belediye başkanımızla, milletvekillerimizle, vatandaşlarımızla birlikte el ele verdik. Devlet millet el ele vererek aslında bu zoru hep birlikte başardık ve başarmaya da devam ediyoruz. Bugüne kadar söz verdiğimiz gibi burada el ele başlattığımız bu çalışmayı inşallah neticelendirecek ve on bir ilde dört yüz elli üç bin hak sahibi kardeşlerimize konutlarını, iş yerlerini Allah'ın izniyle, milletimizin dualarıyla teslim etmiş olacağız. Biz susacağız, eserlerimiz konuşacak. İşte hemen yanı başımızdaki uzun çarşımız konuşacak. Kemalpaşa caddemiz konuşacak. Buradaki binlerce yıllık çarşılarımız, hanlarımız, hamamlarımız konuşacak ve yeni yaptığımız bu dükkanlarda helal kazancını kazanan esnafımız konuşacak. Biz bunun hayalini kurduk. Bu hayali gerçekleştirmemize çok az kaldı ve inşallah yıl sonu hep birlikte bu coşkuyu, bu mutluluğu tüm Hatay'la birlikte, on bir ilimizle birlikte yaşayacağız. Değerli arkadaşlar, asrın inşasında çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ediyoruz ve bir taraftan da ülkemiz genelinde yangında, afetlerde yaşadığımız vatandaşımızın yarasına merhem olmaya çalışıyoruz. Afetzede kardeşlerimiz müsterih olsunlar. Devletimiz maddi manevi tüm imkanlarıyla her zaman olduğu gibi yine milletimizin yanındadır ve yanında olmaya devam edecektir. Yangından etkilenen illerimizde de yeni yuvalarımızı inşallah en kısa süre içerisinde tamamlayacağız.